İsrail 50 yıldır hep böyle. O zulmüne devam ediyor. Devlet terörü yapmaya devam ediyor. Ambulansları, hastanelere bombalaya devam ediyor. Yani İsrail'in özellikle sağcı, İsrail sağının, çünkü soldakiler orada İsrail'de daha vicdanlıdır. İsrail sağının o faşist eğilimleri, ırkçı eğilimleri, apartheidçi, neredeyse soykırımcı eğilimleri biliniyor. Gazze'yi açık hava hapishanesine çevirdiler. Bu da biliniyor. Bu yeni bir mesele değil.
Hı hı.
50 yıldır olan bir mesele. Fakat sanki bunlar yokmuş gibi, İsrail'in dünya siyaset dengesindeki yeri bilinmiyormuş gibi, Batı dünyasının nasıl arkasını alabildiği bilinmiyormuş gibi, Amerika'nın nasıl bu konuda tamamen İsrail taraftarı politikalar güttüğü çok farklı sebeplerden bilinmiyormuş gibi böyle çok hamaset. Yani işte one minute dedik, şöyle diz çöktürdük değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Dışişleri Bakanımız İsrail'e diz çöktürdük dedi. Yani böyle halkı kandırmak için, onların oyunu toplamak için yapılan hamaset Türkiye'deki insanları da hayal kırıklığına uğratıyor.
Evet.
Bir kandırılmış duygusu tabii ki veriyor insanlara.
Hı hı. Zaten bunu sormamdaki amaç bir dönem.
Ve bunun sonucunda da hiçbir yaptırımınız olmuyor. O kahramanlıklara yavaş yavaş bizim liderlerimiz kendileri de inanmaya başlıyorlar. Bu mitomani denilen bir hastalık var. Bir yalan söylüyorsunuz.
Hı hı.
O kadar çok o yalanı tekrar ediyorsunuz. Sonra kendiniz de inanmaya başlıyorsunuz.
Maalesef evet.
Ondan sonra gerçekten İsrail'e diz çöktünüz zannediyorsunuz. Büyükelçinizi çekiyorsunuz falan. Ne oldu? Mısır'da da aynı problem yaşandı. Yani hakemlik yapıp araya girip diplomatik gücü kullanıp ya insaf bu kadar da olmaz deme gücünüzü de kaybediyorsunuz tamamen. Sırf iç politikada oy toplayabilmek için. Dolayısıyla evet, belki de o kara harekatı olmayabilirdi. Türkiye hala devrede olan bir ülke olsaydı, işte Mısır'la birlikte, Suudi Arabistan'la birlikte, İran'la birlikte vesaire belki hareket edip bir yaptırıma gitmeyi deneyebilirlerdi.
Evet, evet.
Batı dünyası üzerinde bir baskıda bulunmayı deneyebilirlerdi. Petrol vanalarını kısacağız diye bir tehditle beraber bulunabilirlerdi. Türkiye İsrail'le yapa geldi ve AKP döneminde kat kat artan ticaretini kısma yoluna gidebilirdi. Ne bileyim, İsrail'de firmaların Türkiye'de varsa yatırımları, hesapları onlarla ilgili bir yaptırıma gidebilirdi. Bunların hiçbirisini yapma durumu yok. Bir kısmını yapamaz Türkiye, bir kısmını da yapmayı tercih etmiyor. Biz sivil insanlarız dediğim gibi, yani bizim kınamamız, beddua etmemiz, zalim terörist İsrail dememiz diyoruz.
Peki.
Ama ne oluyor? Bir şeyi çözmüyor. Devletin başındaki yöneticiler de yani benim görebildiğim kadarıyla pek bir şey yapacak gibi gözükmüyorlar. Hamas'ı bir iki lafla kaygılıyız, izliyoruz, böyle de olmaz, ayıp oluyor ama falan seviyesindeki tepkileriyle bu işi götürüyorlar. Bu da yeterli bir tepki değil elbette.